Garanti video. Bak. Götümden ayrılma diyorum. Sen beni koruyacaksın. Ben seni koruyayım orada. Senin beni koruman lazım ama.
Götüye yapıştım.
Burada değil, oyunda yapışacağım. Seç bir yer seç.
Rozhok.
Atlamayı unutma. Atlarken arkaya baksana.
Ben göremedim şimdilik.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Takoz'la beraber Rozo Dost kadro olarak atlıyoruz. Takoz kimse görükmüyor dediğin gibi. Lan yanlış yere atladık da neyse. Sen ambara gir. Burada silah yok. Aa, ses var Takoz.
Biri var.
Aynen duydum. Tabancam var Takoz'da.
Gel ölmeyek durduk yere.
Tabancam var la. Sağda göreyim adamı. Düştü Takoz. Aha, biri sıkıyor.
Oo başladılar. Aa burada biri var.
Gördüm adam ta en karşıda. Bir de burada biri var.
Yakın yakın.
Tamam, yakını gördüm lan. Bir tane daha yakın var.
Ben silahını al.
Düşücün mü artık? Karşıda adamı gördüydüm zaten. Bakayım şimdi görükmüyor da. Az önce görüküyordu. Ha, gördüm gördüm. Açıkta gidiyor, sıkıyorum.
Bak.
Dürbün de yok ki. AKM ile sıkıyor bir de. Gel.
4x var atım mı?
Kullanmıyorsan at. Yukarı çıkmış Takoz. Geç geç. Köşeye geç. Tamam güzel.
Tamam vurdum.
Araba geldi, araba geldi. Buggy geldi. Kan çıktı mı benden mi yedi bilmiyorum Takoz. Onu kaçırma ya.
Valla ben de biraz sıktım. Adam burada gitmedi.
Gitmedi mi geliyorum o zaman.
Gitmedi gitmedi gel.
Tamam geldim. Tam olarak tarif etsene.
Açıyor.
Kaçırma ya. Kaçırmadın mı?
Düştü en son.
Tamam. Mermi var, silah yok. Adam var burada. Tamam takoz düşürdüm. Böyle lootlayayım, güzel bir şey var mı? Ya şu M16'yı alacağım ya. Gel garaja gel. Adam var. Adam var yanında. Atladı aşağı.
Ay.
Tamam. Nereye gidiyor lan bu? Gene de dikkatli oynayak da. <laughs> 5 mermim var çünkü takoz, biliyor musun?
Ne kadar komik.
Ses var.
Lan biri varmış.
Çok kötü yerde düştü. Çok kötü yerde duruyorsun. Aşırı kötü yerde duruyorsun takoz. Yankı Gaming. Bunu uçakta gördüm sanki. Oh oh. Sonunda bir loot gördük ya.
Adam buraya atlamış, burayı niye lootlamamış?
Ne bileyim oğlum.
Çalışmadım ki ama.
Uzun charger lazım takoz bir tane. Oh oh. Redzone da her zaman bizim yanımızda ha. İkinci Red Zone'un da üstümüze verdi. Harika bir oyun ya. Bu arada adam... Lan gene Redzone verdi. Üçüncü Red Zone'u veriyor üstümüze. Ha, adam mı la o? Bak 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 bak. Hemen yere yatıyor hemen.
Allah'ım kör oldum. Takoz kör oldum. Sen de oldun mu?
Ben sıkmadım ki, sen sıktın.
Beni izlerken.
Allah.
Salak mısın? Beni izlerken kör oldun mu diyorum.
Bağırma lan milletin içinde!
Gel Poçinki'ye de gele gel buradan, hayır yok ya. Aynen biri varmış. Devam et, durma ya.
Şeyini al, lootunu al var ya oğlum.
Tamam, sağlık çantası 3x 3x varmış. Devam et. Poçinki'ye sür. Oğlum burada mı boş? Nerede bu adamlar? Arka arka.
Arkadan bir ses geldi.
Tamam, iki tane yedi takoz. Çok bayağı uzakta durdun lan. Yaklaşaydık keşke. Karşıda vardı, bir bomba alıyorum. Öldü mü lan?
Düştü.
Tamam. Buna niye binilmiyor lan? Binebiliyor musun?
Sahibi var herhalde. Sahibi var herhalde.
Ne alaka lan, binemiyorum arabaya. Allah Allah.
<laughs>
Bak karşında gördüydür o bu.
Anasının ebesine atmış o ne ulan?
<laughs> Anasının nebesine mi? <laughs> Bugün kaçıncı redzone acaba üstümüzdeki? Allah, arkadan biri sıkıyor. Adam daha öncelikle. Dön dön arkaya dön.
Nerede la bu?
Burada bir yerde olacak. Sen de. Aa gördüm. Tamam öldü Takoz. Takoz ne yapıyorsun? Kutu nerede? Bak ya.
Aga beleş tut ya.
Dur bakalım burada. Açılmamış Groza vardır, onu alayım.
Bir arabadan atlayıp diğerine binecektim de olmadı.
<laughs> Değil mi de?
Bir deneme yapak mı? Zaten video çıkmadı amına.
Yok yok. Çıktı la, devam et. İzlemiyorlar zaten.
Dur bak motora bineceğim bak. Bak izle.
Oğlum değişik değişik aksiyonlar yapma. Motor patlayacak ha.
Amına. Binemedim ya.
Son 4 kişi ekip olabilir ha.
Olsun da bir zevk alak yeter ya.
Aynen, çok sakin geçti. Drop'u da attı karşıya. Ha adam adam. O binemediğimiz arabanın orada. Headshot yedi. Sağdan gir. Bir sağ daha yap şuradan karşında. Burada bir yerde. Sakın çarpma bir yere. Burada bir yerde olacak. İçeri girmiştir büyük ihtimal evin içine. Şu traktörün orada dur bakalım. Dur burada. Karşıda gördüm. Geldi.
Neyse bir bomba deli etme şu.
Dur atma la, direkt saldırıyorum çünkü. Burada burada adam saldırıyorum. Hadi ben atayım bari.
Evde değil mi? Evde değil mi?
Alt katta la.
Alt kat mı? Ben üst kata atayım bombayı.
Ha.
Neyse sen alta at.
Tamam bayıldı bu. Gel yanıma gel. Bomba atma.
Geldim.
Tamam bunlar nasıl hareketler lan böyle? Öldü ikisi de. Sağlık çantası görevimiz vardı la Takoz, canımı düşür de sağlık çantası basayım. Çekil çekil, ikimizi bir mi öldüreceksin? Çekil.
Çekil uzak dur. Canım düşer herhalde. Tamam. Sen etrafa bak oğlum. Biri sesi duymuştur. Evet arkadaşlar, Royal Pass görevi nasıl yapılır görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Pochinki'de bayağı bir tur attıktan sonra hala adam arıyor. Çünkü başka bir yerde olma ihtimalleri yok.
Kesin bu aşağıdadır ha. Bakın aşağıya.
Bak bak nereye bakıyorsan. <laughs> Zannetmiyorum ama.
Genelde botlar buradan çıkıyor çünkü. Bu adamlar professional.
<laughs> İyi pusmuşlar. Beğendim pusuşlarını. Ha şu karşı yerlerde olabilirler ha, dikkat et. Eve doğru bir şey git bakalım.
Çok mantıklı.
Eve doğru bir git bakalım. Aha arkamızdan birisi sıktı.
Ah.
Şeye git, silah sesine git. Devam devam. Şuradan geldi silah sesi.
Benzin az kaldı ha.
Tamam yetişir oğlum, daha var. Oradan bir yerden geldi silah sesi.
Allah.
Gördüm adamı.
Telefonum çalıyor.
Boş ver telefonu. Vuruyordum lan tam da. Biraz daha dolansam vurduydum var ya.
Adamı görmedim ki. Aa karşıda.
Tamam biri düştü, biri de burada bir yerde de. Ez bunu. Durma durma. Allah'tan durma dedik. Ağaca çarpıyorsun. Öldüreceğim bizi ha. Tamam bu iptal.
Öldür şunu.
Bu da burada bir yerdedir ha.
Adam.
Dön şuradan dön de drop'a doğru git. Bu adamın adamı kaldı da nerede oğlum bu adam? Sabahtan beri arı yok ya. Sen inme. Tamam devam et. Bir şey yokmuş. Aha burada bir de yere yatıyor. Gördüm. Tamam daha o iptal. Evet 12 leş 1910 hasar, 4 leş 465 hasar. Gene bir 2380 yok 2375 hasar mı ediyor? Öyle bir şey diyor aşağı yukarı. 16 leşte toplam leşimiz var. Ayrıntılı istatistikleri de bu şekilde. Şöyle kısaca göstereyim. Bu tarz videoların devam için kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.